Evet, herkese Call of Duty Modern Warfare 2'nin 11. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız Kaptan Price ile beraber denizaltına ulaşmaya çalışmıştık. Ve büyük çabalar sonucunda sonunda ulaşabilmiştik oraya. Bu bölümde ise ikinci güneş isimli görevden hikayemize devam edeceğiz. Ve bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Deneyimli de hikayemize devam ediyoruz. Task Force 141'den yeniden 75. Ranger alayına döneceğiz. Amerika Colorado'ya gidiyoruz.
Gentlemen, the missiles vector pushing the We will lose the White House.
Beyler, füzenin vektörleri doğu kıyıya kadar varmaya yeterli görünüyor. Beyaz Saray'ı kaybedeceğiz maalesef.
We've rebuilt it before. We'll rebuild it again.
Tekrar kurmuştuk efendim. Yine kurarız.
Casualties?
Kayıplar muhtemelen 3.
Possibly 30 to 50,000.
ve 5. arası.
Depends on the exact location of the detonation. All systems will go down.
Patlamanın olacağı tam noktaya bağlı. Tüm sistemler yıkılacak maalesef.
General Shepherd, you warned us.
General Shepherd, bizi uyarmıştınız.
We should have listened.
Sizi dinlemeliydik.
When they speak of this moment, we will not be the ones who stood guard while America died.
İleride bugünlerden bahsettiklerinde Amerika ölürken onu koruyanlar biz olmayacağız.
One man is responsible for all this.
Tüm bunların sorumlusu sadece tek bir kişi. Makarov bunun bedelini ödemeli.
Makarov must be brought to light.
Whatever you need, General.
Her ne lazımsa General, artık tam yetki sizde.
You got blank check.
Evet, tam yetki asla bir kişiye verilmemelidir. Bir kişiye verilirse sonucunu biliyorsunuz ne olacağını. Şu an Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ve şu an o tam yetki de tek bir kişiye verildi. O da General Shepherd. Allah sonumuza hayır etsin. Hadi bakalım. Saat 7. Amerika'dayız. Er James Ramirez olarak oyunumuza devam ediyoruz. Önceki yerin şeyi lan. Oradan hikayemize devam ediyoruz. Ramirez son şarjör. İdareli kullan. Çok kalabalıklar maalesef. Bitti. Dan. Burayı koruyun. Oo, ne oldu lan?
Hadi uydu bir ISS kontrol konuşuyor. Houston kask kamerandan görüntü istiyor, tamam.
They want you to look over towards the dark side of the Earth. It should be cresting the horizon about 15 degrees east of the starboard.
Dünyanın karanlık tarafına doğru bakman gerekiyor. Şu taraf yani. Bakıyorum. İşte oldu. Görüntü alıyoruz uydu. Houston, size ulaşılıyor mu? Lan o gelen ne?
Copy that, ISS. Video feed from Sat-1 is clear.
Anlaşıldı ISS, kameradan alınan görüntü sağlam.
Tracking the boat.
Uydu 1, öcüyü takip etmeden devam edin. Onu arıyoruz. Beklemedeyiz.
Houston, we're not scheduled for any satellite.
Houston bugün uydu falan atılmayacaktı değil mi?
ISS Houston, stand by.
ISS Houston beklemede kal. Burada ufak bir sorun var galiba. Aa, roket geliyor lan. Roket mi o? Houston, ISS kontrol konuşuyor. Aa, aha. O bomba bizim deniz altına attığımız bomba değildi değil mi lan? Aa, atılan bomba tüm şeyleri... Derhal sokaktan çekilin, derhal. Gökten helikopter yağıyor lan. Oha. Hadi hadi hadi. EMP. Sus ve sadece koşmaya bak lan. Girin eve girin. Oh be. Bu sistem tüm elektronik şeyleri mahvetti gördüğünüz gibi. Kes sesini ve silahını al onbaşı. Silahlarımız hala çalışıyor. Nişangahımız çalışmasa da silahlar çalışır beyler. Hadi.
What the hell was that?
Bu da neydi böyle? Burada kalın. Dışarı mı gidiyorsun? Kafayı mı yedin sen?
It's over.
CPL onbaşı demekmiş demek ki İngilizce'de.
What the hell happened here?
SGT'de şey R.
Oh, man.
Yok R değil lan.
Working mine's out. Mine's down too.
Çavuş. Ha.
This is weird, bro.
Oğlum ne oldu lan? Bir anda şehir ölü şehre döndü.
Comms too.
Bu ayı görüyorsunuz mu?
For blocks.
Güneş tutulması gibi bir şey oluyor şu an.
Check it out, man. Damn it. All right.
Peki kim kaldıysa arayıp tekrar toparlanmamız gerek. Onbaşıdan hadi gidelim.
Yıldız. Yıldız cevap ver yoksa sizi ateş edeceğiz.
Don't remember the damn count.
Karşı işareti hatırlamıyorum, tamam mı? Sadece geçiyorum, ateş etmeyin.
The proper response is...
Cevap Texas olmalıydı asker. Ne diyeceksin söyle bakalım.
Marshal's assembling a task
Albay Marshall birlikleri Whiskey Otel'de topluyor.
Heading north.
Kuzeye doğru ilerlememiz lazım. Öyleyse sen nereye gidiyorsun? Herkese haber vermeyi. Whiskey Otel'e gidin çabuk.
You heard the man. Let's go.
Duydunuz beyler, hadi. Tüm ordu Whiskey Otel'de buluşacak.
Done. You're up.
Dan, önden sen git. Ölme lan sakın. Seni seviyorum lan. Sen güzel askersin. Temiz efendim.
I got our six.
Bu silahlar aynı cephaneyi mi kullanıyor? Aynen aynı cephaneyi kullanıyormuş ya. O zaman silahı geri alayım hocam ben. Hocam tabancamı geri verin. Tabancamı geri verir misiniz lütfen? Neyse 1260 tane mermimiz oldu ya, bir şey olmaz. Şu kitapları bir inceleyelim bakalım. Filosofik politikler. Anlıyorum. Jungle Book. Lan Dan değil mi? Ha? Beyler yıldıza cevap vermiyorsa yıldız gibi parlatın. Hadi bakalım. Rotototototototo. Babuşka, babuşka, come on bitcheska. Alın size bomba. Ben arkadaki kitapları okumaya devam edeyim. Siz savaşın da. Şimdi ne var burada? Gerard ve Hontors diye bir şey var. Kitap var. Ancient China Simplified. A Treatise on Love. Değişik kitap varmış. Bu da çok okumaktan ölmüş, evet. <laughs> Falan böyle. Çok okumak hiçbir zaman sizi öldürmez arkadaşlar. Ağzımın içine bomba attı ya. İlerliyorum. Düşmanın ayağını görüyorum. Öldü. Öbür şerefsiz nereye gitti? Öldü. İlerliyorum. Oğlum evin içinde RPG mi sıkılır binada, manyak mısınız? Bu Ruslar bir manyak ya. Şu Striker'ı bana versene ha. Şimdi ebeni laciverte boyadım. Sen gelsene şuraya. Temiz. O silah versene, ben o silahı çok sevdim. Ha. Bunu Kaptan Price'ı kullanmaya diyorum. Kaptan Price'ı bulmaya giderken kullanmıştık hatırlarsanız. Oy, ağzımın içine RPG girdi. Çok tehlikeli oldu. 1080p Full HD izle.
Dan dikkatli ol. Nereden sıkıyor lan, göremiyorum adamı. Aa, kör oldum ben. Heh, gördüm. Halen daha vuramıyorum ama evet. Hepsi öldü değil mi?
Let's go.
Temiz. Hadi ilerleyelim beyler.
There's the Eisenhower building. Whiskey Hotel.
Eisenhower binası, Whiskey Hotel diğer tarafta.
We gotta go out there.
Oo, buradan bir an önce gidelim hadi. Oo, yağmura ne oldu lan?
Jump.
1-2 hafta önce de Antep'te böyle bir yağmur olmuştu.
We'll cover you.
Kilis'te falan da olmuş. Dolu yağmıştı arasında, çok kötü bir şeydi.
No, he's a goner.
Ha, ölmüş.
Keep quiet.
Ah kardeşim benim. Bir suratına bakabilir miyim? Belki tanıdık bir biridir lan. Bir gönderme falan oluyor ya bazen.
Got a visual on 3 tangos.
3 düşman menzilimde.
Stay low. Move into position. Clear shot. Smoke 'em.
What about those guys inside?
What about him?
Tamamdır, ilerleyin.
I got our six. Go.
Arkanızı koruyorum, ilerleyin beyler.
Clear.
Temiz.
I don't know what's worse, man.
Daha kötüsü olmaz herhalde. Her tarafta kafamıza helikopter enkazı yağdığında mı yanayım? Oğlum çok hızlı geç alt yazı ya.
I think I see something.
Şşş, bir şey gördüm sanki. Lan çekil lan. Nerede lan?
Hold your fire.
Aha.
Are they friendly?
Dost askerler mi? Bilmiyorum.
Star!
Yıldız.
Cover me.
Koruyun beni.
Star!
Yıldız.
Texas, damn it.
Değiller değiller, sıkın. Bu elbiseleri nerede olsa tanırım ben.
Hostile taking cover by the concrete barricade.
Of. Oğlum cross'unuz kapalı, nasıl bu kadar iyi ateş yapabiliyorsunuz ya? İndi. İlerliyorum.
Street clear! We're Oscar Mike.
Sokak temiz. Hazırız hadi.
Watch for movement.
Düşman aktivitesi olabilir. Gözünüzü dört açın beyler.
Move up.
İlerliyorum. Biri ölmüş burada. Sonunda kuru bir yer.
Cut the chatter. Ramirez, take point.
Kesin çene yapmayı Ramirez, önden git. Önden ben gidin, bırakın beni. Heh, ben giderim.
Oo. Safe of the President of the United States.
Wow, look at the seal on this door. I thought the president's bunker was under the West Wing. No, that's just the tourist.
Aa, başkanın sığınağı.
This must be the real thing.
Asıl mekan burası olmalı. Hadi açalım bakalım. İster inan ister inanma bura hurdalığa dönmüş.
Real or not, man, this place is history.
Umarım zamanında çıkmışlardır buradan. Hadi ilerleyelim. Whiskey Hotel. 5. gün saat öğleden sonra 7:28. James Ramirez olarak oynuyoruz. Ranger alayındayız. Washington, Amerika. Burası boş.
Hustle up!
Acele edin, Whiskey Otel'e gidiyoruz hadi.
Keep hitting them with the 240!
2.40 Bravo'larıyla vurmaya devam. Sol kanada daha fazla asker lazım. Oo.
What's the situation here? You're looking at the high ground, Sergeant!
Hala üstünlük adamlarda çavuş.
That means we still have a way to talk to Central Command, if we can retake it! Now get your squad moving up the left flank!
Tamamdır, ilerliyorum.
We need to punch through right here! Take out those machine guns! Ramirez! I got a tango by the shed! Watch your fire! Target at 3 o'clock! I got eyes on! Tango in cover behind those sandbags! Roger, tracking target! Roger, I'm on it!
Bu bölüm tam sinir etmelik bölüm insanı, biliyor musun?
Shot!
Ha, bana vuracaksın ha, sen bana vuracaksın. Tabi tabi. Nereden vurduklarını göremiyorum ki ben usta. Geldim Foley. Ne görüyormuş ya.
Done! Get the door!
Lan kapı.
Done! Sarge, are you reading this? That's why we gotta
Bu Dan birazcık mal bir karakter ama ben sevdim bu Dan'ı ya. Şansına sokayım Dan ya. Kendisi ölmüyor, ben ölüyorum ya. Ya verme verme, tamam verme. Mermisi azmış, verme. Aşağı kat temiz mi? Temiz. İlerleyelim hadi. <clears throat> Öldüm. Heh. Üçünde. Üçüncü indi mi lan? Galiba kafasına sıktım da. Öldüm bilmiyorum. Nereden sıkıyorsunuz abi? Aa, arkaya adam pusmuş, bak bak. Heh. <laughs> Öyle HS'yi koyarım işte, ağla. Ben ne yapıyorum orada manyak. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Dibimde adam var. Böyle mal gibi ölürsün işte. İki indi. İlerliyorum. Sesim kesildi. Konuşamıyorum artık. Of of of. Bir daha ölmem dostum. 90 saniyemiz var, hadi. Lan ne yapıyorsun? Foli. Düşmandan korkulur mu? Öldü mü o? At. Ha, Foley'miş lan, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Foley ölmez. Oğlum müzik Crysis'in müziğine benzemiyor mu?
Olmaz lan. Ha, ölmüş lan. <laughs> Adamın üstüne koşuyordum, ölmüş. P90 deneyeyim mi birazcık da? Yeterince kullandık bence MP'yi.
30 seconds. We gotta get to the roof now. Go, go!
Çeviriyi yanlış yapmışlar ya. 30 saniyemiz var dedi mesela az önce. Hadi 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 hadi. Burayı yeşil olarak işaretlemezsek burayı da vuracaklar. Buradayız. Biz buradayız. Uy.
So,
Moskova'ya ne zaman gidiyoruz?
not soon enough, man.
Daha var ama gittiğimiz zaman orayı yerle bir edeceğiz.
Down when we get there.
Zamanı gelince onbaşı. Zamanı gelince.
Time's right.
Her şeyin zamanı var. Üf, galiba en uzun bölüm buydu. Emin değilim ama en uzun bölüm buydu galiba.
It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover.
Zor bir hafta oldu beyler. Hayal edebileceğimizden daha fazla kaybettik ama telafi edeceğiz. Tescore 141'e geri dönüyoruz. Güzel.
I've got a blank check.
Tam yetkiyi kabul ediyorum.
We're going to use every cent of it killing Makarov.
Elimizdeki her bir senti Makarov'u öldürmek için harcayacağız. İyi bok yedik.
Despite what the world may say, we are not savages.
Dünya ne derse desin biz zalim değiliz.
We don't kill civilians.
Sivilleri öldürmüyoruz. Sadece potansiyel düşmanları etkisizleştiriyoruz.
We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're going to bring him into the light.
Kuytu köşelerde saklanan bir şeytan var ve biz onu aydınlığa çıkaracağız.
Once his face is revealed, we will write history, gentlemen.
Aydınlığa çıktığında beyler tarihi yazacağız. <clears throat> Sesim kesildi.
These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Buralar dünya üzerinde Makarov'un kaçabileceği son köşeler.
Sounds like we got to be in two places at once.
Görünüşe göre iki yerde aynı anda olacağız.
Impossible?
İmkansız mı?
Not for the 141.
141 için imkansız yoktur.
50-50 chance to take out Makarov, eh?
Makarov'u ele geçirmek için 50-50 şansımız vardı galiba.
Captain Price, request permission to take the safe house with Roach.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Tamamdır. O Afganistan'a mı gidiyorsunuz?
Very well.
Güzel.
We will cut off all avenues of escape.
Kaçış yolları kapalı. Sona geldik beyler.
This ends now.
Strange.
Hadi bakalım.
Could have sworn we ended this war yesterday.
Tuhaf. Bu savaşı dün bitirdiğimizi yemin edebilirim. Evet, bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Yarım kalmış işler göreviyle. Bir sonraki bölümde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.